Ah, evet, merhaba, günaydın. Gerçekten çok
Ah. Ah, ah, ah. Ah, ah, hayır bu böyle. Ah, ah. Ah, ah. Ah, kış bahar geçişinin gelmek üzere olduğuna inanamıyorum.
La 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 la. Ah, biliyorum. O kadar seviyorum ki ona bir isim verdim. Bahar geç. <laughs>
Ah, buna bayıldım. Ah, tüm kuşakları yeniden etiketleyeceğim. Tabii her şeyi bitirdikten sonra. Yapacak hala çok iş var. Aman tanrım. Rarity şeyi...
Katlandı, işlendi, tokalandı canım.
Ah, ah. Rarity, panik yapma ama ah, bunlardan pek kalmamış. Pek kalmamış derken bir tane bile kalmamış. Ah.
Bebek mavisi safiler bu sabah geldiler.
Ah, <laughs> şahane. Ah, ah, peki ya şey için tasarlanan?
Ve halledildi.
Vay, çok iyisin. Bu defa gerçekten kendini aştın. Sabah güneşinin lalesi frakı fevkalade.
Aa, teşekkür ederim. Şimdi bir şeylerin gözden kaçmasından endişelendiğini biliyorum. Ama senin yönetim becerilerin ve benim şahane tasarımlarımla her şeyi halledebiliriz.
Haklısın, haklısın. Gözden kaçan hiçbir şey yok.
Rica etsem arkadaki odadan bana kırmızı sateni getirir misin? Ebedi Zarafet İmparatorluğu silüetinin gece elbisesine başlayayım.
<laughs> Benim için büyük zevktir.
Ah, bu fotoğrafa bayılıyorum. En son ne zaman birlikte bu kadar eğlenmiştik? Ah, hatırlayamıyorum bile. O kadar olmuş mu? Sanırım dükkanı işletmekle çok meşguldüm. Hayır, bir şey yoksa bir pony mi demeliydim. Gözden kaçırıyorum. Sweetie Belle'imi özledim.
Rarity, kırmızı satenimiz bitiyor. Sipariş verelim. Aa, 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 ben sipariş veririm.
Ve bu da masal prensesleri gibi davrandığımız zamandı. Ve bu da tehlikeli ama şık bir safaride gibi davrandığımız zamandı.
Bir sürü şahane anı.
Küçük bir poniyken.
Ayrıntılara saplanıp kalmak istemem ama...
Sweetie Belle kostüm giymeyi çok sever. Onu çok özledim.
O zaman neden onu ziyarete gitmiyorsun?
Keşke gidebilsem ama üç dükkan ve bahar geç olunca bu pek mümkün olmuyor.
Ama zaten neredeyse bütün işi bitirdin. Gerisini ben hallederim.
A- ama...
Rarity git. Her şey kontrolüm altında.
<laughs> Anlaşıldı. Ben kardeşimi ziyaret edeceğim.
Geçiş çok hızlı oldu.
Bütün günü birlikte geçirebiliriz ve sevdiği her şeyi yapabiliriz.
Eminim buna çok sevinecek.
Aa, Sesi, teşekkür ederim.
Ne demek? Hadi bir an önce hazırlan.
Gidiyorum, gidiyorum. Bekle kardeşim, ben geliyorum.
Affedersiniz. Sevimli işaret kulübü burada iş üstünde. <laughs> Çok zevkliydi. Hadi bir daha yapalım.
Scoot, yapmamız gereken bir iş var.
Sonra? Ah, güne başlamak için fena bir yol değil.
Hem de hiç değil. Ponilere yardım etmek benim en sevdiğim şey.
Hmm.
Peki sıradaki kim? Sıradaki Zipporwhill. İşaretine tekrar bağlanmak için yardıma ihtiyacı var. Üç yavru patisi.
Ne zaman uğrayacak?
Sanırım birazdan burada olur. Şimdi. Vay, çok iyi tahmindi. İçeri gel Zipporwhill.
Tamam. Sorun tam olarak nedir? Sorun benim köpekçiğim. Eskiden çok yakındık. Aslında sevimli işaretimi aldığım gün onu bulup eve aldım. Ama şimdi sanki benimle hiçbir şey yapmak istemiyor gibi. Sen hiç merak etme. Doğru yere geldin. Sevimli işaret kulübü iş başında.
Güven bize. Sen daha ne olduğunu anlamadan köpekçiğinle tekrar dost olacaksınız. Zipporwhill, sana garanti veriyoruz. Ne olursa olsun tüm dikkatimizi vereceğiz. Söz.
Bil bakalım bütün günü kardeşiyle geçirmeye kim geldi?
Aa, Rarity!
Ah, çok üzgünüm canım. Miniciksin. Orada olduğunu görmedim. Gidişlerde kendimi kaybediyorum. <laughs>
Rarity, burada ne işin var?
Günü seninle geçirmek için geldim. Ah, çok heyecanlıyım. Neredeyse bayılacağım. Burada bir bayılma kanepeniz yok, öyle değil mi?
Hayır.
Aa, pff, tabii ki yok. Burası bir ağaç ev. <laughs> Çok treguj olurdu. <laughs>
A, tabii şey... Seni gördüğüme çok ama çok sevindim ve günü seninle geçirmek çok eğlenceli. Ama a, önemli bir şeyin tam ortasındayım. Sorumluluklarım var ve...
Aa.
Sen git Sweetie Belle. Biz hallederiz. Kız kardeşinle ne kadar vakit geçirebiliyorsun ki?
Evet, gidip eğlenin.
Bu müşteriyle ilgileneceğinize emin misiniz?
Müşteri mi? Aa, bu çok gurur verici.
Aa, teşekkür ederim sanırım.
Oh, müşterilerinize nane ikram ediyorsunuz. <laughs> Çok profesyonelce. <laughs>
Yapabileceğinize emin misiniz? Biz hallederiz. Hı hı.
Oh, vay canına. Şu duvardaki memnun müşterilere bak. <gasps> Siz epey bir yol kat etmişsiniz.
Aa, tamam o zaman. Ama bana bir ihtiyacınız olur ya da sorun çıkarsa söyleyin.
Hadi hadi. Ne planladığımı asla tahmin edemezsin. Çok zevkli. <laughs> Oh, çok zevkli.
Ne?
<laughs> Bu kukla gösterilerini ne kadar sevdiğini hatırlıyorum da.
Severdim.
Ah, eski günlerdeki gibi sen, ben yağlı patlamış mısır? <laughs> Hiç zaman geçmemiş gibi değil mi?
Hadi.
Ah, ah, ah! En sevdiğim kısım. Ah, <laughs> muz kabuğu çok ama çok kaygandı. <laughs> Komik çünkü doğru. <laughs>
Aa. <laughs> Hmm.
Sorun ne tatlım?
Ben um, sanırım Kara Kutu Deneysel Tiyatrosu'nu tercih ederdim.
Ne? Ne zamandan beri?
Aa, bilmiyorum. Çok önemli değil. Bu da güzel.
Tamam. Geldik. Tada! <laughs> Buraya tekrar geldiğine sevinmedin mi? Küçük kardeşimi tanıyor muyum yoksa küçük kardeşimi tanımıyor muyum?
Aa, evet. Burası tam olarak neresi?
Aa, pff, şaşkınlığı bırak. Burası senin en sevdiğin dondurmacı.
Aa, doğru. Ben küçük bir poniyken.
Ve orijinal sahibini emekliliğini bırakıp sana tatlı yapması için dönmeye ikna ettim. <laughs>
He, daha büyüktü diye hatırlıyorum.
Hadi ye lütfen. Bunu çok severdin. Ee?
Bu biraz lezzetli bir lokmaydı ama hala açım.
Bir tane daha alabiliriz. Çikolata ve gökkuşağı parçalı mesela.
Ben salata gibi bir şey düşünüyordum.
Ah, salata mı? Ne zaman bu kadar pratik oldun?
Ah, um, galiba bir külah daha alabilirim.
Bir palyaço sürprizi daha lütfen.
Hey Ripley, bana bak, buraya.
Biliyorum sıkılmış olmalısın canım. Dönüp patlayan balon için çok uzun bir sıra.
Ha.
Ama sabırlı ol. En sevdiğin balon demetini alacağız ve hepsine değecek.
Neredeymiş iyi köpek? Neredeymiş iyi köpek? Buradaymış iyi köpek. Hadi gel şimdi köpekçik. Topu getir hadi. Hadi Ripley, hoşuna gidecek.
Aferin Scootaloo, gördün mü?
Aa, işe yaramıyor. Belki topun tadı daha güzel olsa.
O yüzden olduğunu hiç sanmıyorum.
Aa, bu pek iyi gidiyor gibi görünmüyor. Ben hemen çocukları bir kontrol edeyim.
Şey, sanırım görev çağırınca, yani şimdi seni çağırdı.
Ne?
Hiç, hiç git sen.
Merhaba Sweetie Belle. Rarity ile günün nasıl geçiyor?
Şey, çok iyi sayılmaz.
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Sanki Rarity beni artık tanımıyor gibi.
Keşke bizimki daha iyi geçiyor diyebilseydik.
Ama diyemiyoruz.
Zipporwhill'in köpeği onunla hiçbir şey yapmak istemiyor gibi görünüyor.
Hmm. Evet anlıyorum. Hah, biliyorsunuz bu son derece büyük bir yavru.
Sweetie Belle, hadi gel, sıra bize geldi.
Gitmem gerek.
Bununla ne yapacağımı biliyorum. Poz ver. Poz ver. Kamerayı sev. Kamerayı sevme. Tekrar sev. Sweet Sibel, tüm pozlarda kameraya kötü bakmışsın. Ah, bir daha yapalım.
Hayır, hadi.
Ah!
Hadi Zipperwheel, bunu yapabilirsin.
Ne demek hayır?
Rarity, bunu söylemek benim için çok zor ama şey...
Sweet Belle, ne oldu? Bütün gün çok garip davrandın. Eskiden benimle böyle şeyler yapmayı severdin.
Evet, aynen öyle. O eskidendi. Ben artık öyle biri değilim.
Ben böyle biri değilim. Sevimli işaretim başka bir şey olmalı. Çünkü köpekçiğim artık beni sevmiyor. Hı.
Ama bu sensin. Kukla gösterisini, kostüm giyip fotoğraf çektirmeyi ve küçük palyaço şekilli dondurmayı seversin.
Gerçekten mi? Bunları yapmayı hala sevdiğimi düşünüyorsan belki de sandığın kadar beni tanımıyorsun.
<laughs> Sweet Belle'in benimle böyle konuştuğuna inanamıyorum. Hem de bütün günü onun sevdiği şeyler yapmak için ayarladığım halde. Yani beni onu tanımamakla suçluyor. Onu tüm ponilerden iyi tanıyorum. <laughs> Teşekkürler Twisty. Ama acı gerçek şu ki kardeşim şu anda hiç değer bilmiyor. Ve ona ağzının payını vereceğim.
Merhaba Zipperwheel. Burada ne yapıyorsun? Apple Bloom ve Scootaloo nerede?
Köpeğimle beraberler. Onlarla benimle olduğundan daha iyi görünüyor zaten.
Hayır, bunun doğru olmadığından eminim.
Öyle. Benimle artık hiçbir şey yapmak istemiyor. Ha. Bunlarla bile oynamak istemiyor. Bunları bütün köpekler sever. <laughs>
Belki de senin sorunun bu olabilir. Gel hadi.
Ha, Zipperwheel'i bul Ripley.
Hav hav.
Zipporwhill, ha?
Ha, hiç umut yok.
Sweetie Belle.
Zipporwhill. Ha, bu işi hala çözemediğimiz için çok üzgünüz.
Merak etmeyin kızlar. Galiba ben bunu çözdüm.
Aha, işte orada. Aa, evet, üzerimi değişmeliyim. Yine de onunla güzel bir konuşma yapacağım. O konuşmasını bitirir bitirmez. Öfke başkasının sözünü kesmek için mazeret sayılmaz.
Tamam Zipporwhill. Pekala ne görüyorsun?
Yavru köpeğimi.
Ben onu görmüyorum. Büyümüş bir köpek görüyorum.
Biraz daha büyümüş sanırım.
Sadece büyümemiş. Yaşlanmış da. Çok küçükken oynadığın oyuncaklarla artık oynayamazsın. Öyle değil mi?
Aa, aa, bu ördek artık onun için biraz küçük. Ah, onu bulduğumdaki gibi tatlı, minik bir köpek olmadığına inanmak benim için çok zor.
Anlıyorum. Ama eskiden yaptığınız şeyleri yapmak onu yavru bir köpek yapmayacak.
Peki ben ne yapacağım?
Ona bir köpek gibi davran ve birlikte yapacak yeni şeyler bul.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle öyle.
Rarity.
Ah Sweetie Belle, dediklerini duydum ve çok haklısın.
Köpek hakkında mı?
Evet, ama bizim hakkımızda da. Doğrusu artık küçük bir pony olmadığını biliyorum. Ama bu çok, bütün bunları beraber e, en son yaptığımızda bunun son defa olduğunu fark etmemiştim. Seninle o şeyleri yapmayı seviyorum. Bunlardan vazgeçmek benim için zor.
Ah Rarity, seninle olmayı ben de seviyorum. Bu asla değişmeyecek. Ama belki de birlikte başka şeyler yapmayı deneyebiliriz.
Ne oldu köpekçik? <laughs> Yani Ripley? <laughs> Ben de seni seviyorum Ripley. Teşekkür ederim poniler.
Sorun değil.
Sorun değil.
Sweetie Belle, büyüyüp böyle bir pony olduğun için seninle gurur duyuyorum.
Ben de ne olursa olsun senin küçük kardeşin olacağım için gurur duyuyorum.
Benim e, Canterlot'a dönmeden önce biraz vaktim var. Beraber geçirebilir miyiz? Senin gibi büyümüş bir pony ne yapmak ister acaba?
Şey, benim güzel bir fikrim var.
<laughs> Fikrinin bu kadar lezzetli olacağını düşünmemiştim. Bunu nasıl bitireceğimi bilmiyorum.
Ah, ben sana yardım ederim. <laughs>